Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber My Child Lebensborn'un 5. bölümüyle karşınızdayım. Bu seriye o kadar fazla ilgi gösterilmiyor ama ben yine de seriyi çekmek istiyorum. Hani ilk videodan da söylediğim gibi bu seriyi bitirmek, serinin devamını bitirmek, kanalda bir hikayenin oyunun bitmesini görmek istiyorum. Şeye geçmeden önce, oyuna geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Like atmayı da unutmayalım. Videomuza geçelim. Oyunumuza geçelim. <clears throat> Bugün balıkları öğreneceğiz. Bay Berg iyi bir öğrenci olduğumu söyledi. Güzel. Şöyle sana yemek yedirelim bir. Başka yemeğimiz kalmamış zaten. Şöyle dışarı çıkıp alışveriş yapmamız lazım. Şunlardan, şunlardan, şunlardan. Şunları alamıyoruz zaten. Biraz daha alalım şöyle. Güzel. Uyku vakti diyeceğim ama okula gideceksin. Zaten uyuyamazsın. Şöyle yemeğini de yedirelim seni. Hadi bakalım. Oh, hart hurt hart hurt. Güzel mi? Afiyet olsun. Bugün peş peşe 3 tane video gelecek arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Şöyle banyomuzu da yapalım. Okul vakti geldi. Ne dedi orada? Yanlışlıkla bir şeye tıkladım ama neye tıkladığımı bilmiyorum. Kızımızı okula götürdük. Biz de işe gittik. Hadi bak. Evimize döndük. Evimize döndük. Ne oldu? Ben sadece çamurda oynuyordum. Çamura mı düştün? Üzgünüm. Eğer bir şey olduysa bana söylemelisin. Diğer çocuklar gitmişler işte belli. Etrafımı sardılar. Bazıları bana vurmaya başladı. Ama ben yanlış bir şey yapmadım. Okulda iyice işler çığırından çıkmaya başladı. Zorbalar her zaman bir nedense ihtiyaç duymazlar bir nedene. Neden beni rahat bırakmıyorlar? Onlardan uzak durman için elimden geleni yap. İlgileneceğiz diyelim. İlgileneceğiz diyelim. Banyo yapmak istiyorum. Yaptıralım gel. Yani okulda işler iyice çığırından çıkmaya başladı. Ha, bak. Yaraları var. Aynen öyle, yaraları var. Burada bant var. Böyle yapıştıracağız. Nazi çocuğu ne demek?
Nazi ben de bilmiyorum vallahi. Bunu kim söyledi diyelim. Büyük çocuklardan bazıları eve koşarken bana bağırıyorlardı. <clears throat> Ben öğrenelim bakalım ne olduğunu. Bak bu yetişkinlerin anlayacağı bir şey. O çocuklar bu kelimeyi kullanmamalı. Hepsi bu kadar. Nazi ne? Nazizmi açıklamak zordur. Bazıları bunun bir sistem ya da fikir olduğunu şunu diye sinirlendi. Yani okulda işler çığırından çıkmaya başlamış. Onu bir önlemini almamız lazım. Sence babam kötü askerlerin yaptığı şeyleri mi yaptı? Yaptığını sanmıyorum diyelim. Çocuğa da direkt öyle denmez çünkü. Kesinlikle hayır. Babam bir kahramandı. Bundan eminim. Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Bu bayağı iyi. Seçim kararın kalbini yumuşattı. Güzel yumuşatsın. Su artık soğudu. Çıkalım o zaman. Yemek yiyelim. Şöyle yemeğim için teşekkürler. Daha fazla yemeyeceğim. Sadece uyumak istiyorum. Uyuyalım o zaman gel. Yani insanlar babamın yüzünden mi benden nefret ediyor? Bunun bir önemi yok. Onlar cahil ve aptallar. Bunu yapmaya kesmelerini istiyorum. Onlar dikkatini çekmemeye dikkat etmelisin. Şunu bunun yanlarına bırakmayacağız diye. Ha, bir hikaye okur musun? Oyunun bug'ı bu da. Okuyoruz diyoruz. Işığı kapattıktan sonra şey oluyor. Bir sonraki güne geçelim. Oo, 30 Eylül Pazar. Kadar geldik. Liv evde gidip oynayabilir miyim? Hadi iyi eğlenceler. Görüşürüz. Kızımızı gönderdik de biz ne yapacağız? Evde. Ormana mı gideceğiz? Ne yapacağız? Suda sektirmek için taşlar dokunun. Bu aktivite zaman harcamaz. Olta mantarları hareket ettirin ve gölgeyi takip edin. Kim bilir neler yakalayabilirsiniz. Ha şu. Aa, zor vallahi zor. Sen buraya geleceksin nasıl olsa. Nasıl tutturacağız onu ya? Aha. Gel buraya. Gel buraya. Lan. Kaçma lan. Ah yakaladık. Balığı yakaladık. Güzel. Bir balık daha yakalayalım. Tutsana oğlum. Gölgenin üstünde işte. Oo, buraya kadar geldi. Tut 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 tut. Vallahi zor ha. Ah, bir öbürünü de yakaladık.
3 tane yakalayak yeter ya. Tut onu, tut onu. Lan tut lan. Bir kere daha tuttuk muydu? Tamam herhalde. Bot çıktı lan. Botu ne yapacağız biz lan? 3 tane balık istiyorum ben. 3. Başka yapamıyoruz. Eve döndük. Ha, kızımız gelmiş. Ağlıyor. Niye ağlıyor? Neden ağlıyorsun Ayşe? Liv artık benimle konuşmuyor. Bir trolle arkadaş olmak istemediğini söylüyor. Eminim öyle demek istememiştir. Bana çok kötü davranıyordu. Daha iyi olacak. Söz veriyorum. Yalnız kalmak istiyorum. Evet. Birlikte biz biraz zaman geçirme vakti geldi. Tamam. Yani bir şekilde kızımızın şeyini yapmamız lazım yani. Güzel bir şeyler yapabilir miyiz? Hadi neşelendirici bir şey yapalım. Bir şeyler çizebiliriz. Güzel. Kayıp balık Memo çiziyoruz yine. Güzelce çizdik. Sana kızdığım için özür dilerim. Ha, resim. Karalamış resim. Bak orada kızımız var ama o karalamış. Yemek yiyelim gel. Hart hurt hart hurt yemek yiyoruz. Akşam olmak üzere artık. Şöyle bir de banyosunu yaptıralım. Oh, akşam oldu. Gel yatağa gir. Arkadaşımı özlüyorum. <clears throat> Uyumadan önce bana bir hikaye okumak ister misin? Okuyalım. Hadi iyi geceler. Ekim'e geldik. 1 Ekim. Selam. Mektup geldi. Ekim'de mektup geldi. Oyun ne kadar sürecek arkadaşlar bilmiyorum. Mektubu okumaya şimdi gitmek zorunda mısın? Okuyalım bakalım ne gelmiş. Hani bu bölüm final de olabilir olmayabilir de onu söyleyeyim. Haberlerde gürültülü silahlar, son Apache adlı yeni film bıdı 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 bıdı. Bizde ilgisi yok. Yemek yiyelim. Ha, yemek kalmamış. Yemek alalım o zaman. Paramız bitti. Yeni ürün malzemesi aldık. Ne yapacağız onu?
Yemek yiyelim şöyle. Onları da kullanacağız ki. Gitmek istemiyorum. Mecbur gideceğiz kızım. Mecbur. Mecburuz. Mecbur gideceğiz. Fazla mesai yapalım. Paramız artsın. Paramız bitti çünkü. Akşam oldu. Neden eve daha erken gelmedin? Mecbur. Mesaiye kaldık. Yatma vaktim geldi mi? Geldi geçti bile. Bana güzel hikaye okur musun? Artık geç oldu Ayşe. İyi geceler öyleyse. Hadi iyi geceler. 1 Ekim'den 2 Ekim'e geldik. Salı gününe. Günaydın. Günaydın. Yemek yiyelim şöyle. Banyo yapalım. Hadi bakalım. Kızımız bizle konuşmuyor. Fark ettiniz mi? Eskisi kadar konuşmuyor. Fazla mesai yapalım. Paramız çoğalsın. Bir sıkıntı daha var. Bilmiyorum. Beni yalnız bıraktın. Neredeydin? İşteydim kızım. Uyumaya gidebilir miyim? Gidebilirsin tabii. İyi geceler. Hiç arkadaşım yok. Bana bir hikaye okur musun? İyi, hadi okuyalım bakalım. Hadi okuyalım bakalım. Hadi iyi geceler. 3 Ekim'e geldik. Hızlı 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 3 Ekim'e geldik. Uyandım. Uyan bakalım. Günaydın. Aha, yemek yok. Yemek almamız lazım. İlk önce bir kızımızı yıkayalım. Bıcı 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 yapalım. Şöyle yemeklerimizi alıp eve gelip kızımızı doyuralım. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar, bu bölümde biraz dozum düşük çünkü 3 tane video çektim arka arkaya. Live çok kötü. Bir video daha çekeceğim. 4. videoyu da daha çekeceğim. 4, 5, 6 nereye kadar gidebilirsek, o yüzden kusura bakmayın. Eve gidelim. Okuldaki herkesten nefret ediyorum. Şunu diye kötü gün geçirdim diyelim. Her günüm kötü geçiyor. Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Orada bir şey yapmamız lazım da bizim ne yapmamız lazım? Hikaye nereye götürecek bizi bilmiyorum. Keşke şöyle bir şey olsa, hani kızımızın okuluna gidip konuşabilsek müdürle falan. İyi geceler bakalım. Arkadaşımı özlüyorum. Uyumadan önce hikaye güzel olurdu. Zamanın var mı? Okuyalım hadi. İyi geceler.
Yani keşke okula gidebilsek. 4 Ekim Perşembe sabah oldu. Günaydın. Şu üstünü değiştirelim mi? Yırtılmış çünkü. Mektup geldi. Mektubu gördüm tamam da. Bir dakika. Heh. Güzel. Mektupta ne yazıyor bakalım. Yine abidik gubidik bir şey yazıyordur. Abidik gubidik şeyler yazıyor. Hadi gidelim okula. Sen okula, ben işe. Bir sonraki günde de videomuzu bitirelim cuma gününde. Eve dönelim. Eve hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi yemek yiyelim. Bu yemekler nereye gidiyor ya? Ben dünyanın yemeğini alıyorum gidiyor. Anlamadım ben. Hiç arkadaşım yok. Ve ben varım ya, karnım ağrıyor. Ne zamandan beri? Sabahtan beri. Daha kötüyse haber ver dedim. Hayır dedi. Yatağımı istiyorum. Ulan Ayşe sen yok musun? Karnım ağrıyor bahanesine okula gitmeyeceğine. Biz de yapıyorduk. Biz de yapıyorduk. Yalandan. 5 Ekim Cuma. Haydi. Gerçekten hastalandı kızımız. Videoyu bitirecektim ben. Neyse videoyu burada duraklatayım arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok yoruldum. Hani biraz daha uzun video olsun isterdim ama dediğim gibi gerçekten çok yoruldum. Bugün de farklı işlerim var. Oraya git gel git gel. Gerçekten yoruldum. Arka arkaya 3 video, bir video daha çekeceğim. 4 video. Sizleri çok çok seviyorum. Bu serinin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım kızımız başına ne gelecek? Hastalandı. Hastalığı nasıl geçecek? Atlatabilecek mi? Yoksa çok kötü bir hastalık mı? Allah göstermesin. Bakacağız, bir sonraki bölümü iple çekiyorum. Siz de aynı şekildesinizdir umarım. Sizleri çok çok seviyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.